Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. E, kristal e, koladan bahsedeceğiz. Anlatacağımız bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlar, kristale baktığımızda kristalde özellikle e, Aralık iki bin yirmi üçte bir e, tepe oluşturmuş ve buradan da güzel bir satış yemişti. Ve o satış e, trendi hala devam ediyor ve özellikle şu anda e, altı kırkın altında kaldığı müddetçe de biraz problem devam edecek gibi gözüküyor. Şu anda bulunduğu konumda biraz nispeten daha güçlü olduğunu düşündüğümüz bir destek bölgesi var beş ellilerde ama e, mutlaka kendini öncelikli olarak altı kırkın üzerine atmalı. altı kırktan sonra da yedi ellinin üzerine atıp günlük kapanışlar yapması mutlaka gerekiyor da değerli dostlar. Bunu bu şekilde ilk aşamada e, negatif anlamda söylemek gerekmekte. Sarkmalar durumunda dört doksan ve e, dört sıfır beş seviyelerini takip edebiliriz. E, çünkü borsada biraz sallantı var şu ara, biraz fluluk var. E, biraz e, yani sıcak para girişinin olması artık e, gerekiyor açıkçası. E, çünkü içerideki para kendi içinde sirküle olduğu sürece e, o sirkülasyondan e, pay alamayan e, şirketler ve hisseler biraz böyle e, sallantıda e, nispeten daha fazla e, volatil e, hale geliyor. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum değerli dostlar. E, diğer taraftan baktığımızda e, para girişleri şu anda evet az e, ve hacime de zaten yansıyacak bir para girişi de yok. O yüzden hacim de yapamıyor. E, biraz böyle bu bulunduğu destek biraz nispeten bahsettiğimiz gibi güçlü olduğu için artık buralarda bir güç toplama ihtiyacı, güç toplama hissiyatı doğabilir. Yatırımcı bu noktada biraz böyle e, çekebilir. E, eğer ki e, algoritmalarda çalışıyorsa bu bölgede muhtemelen destek bölgesi olduğu için hafiften bir e, bu bölgeye bir yığılım olabilir. Ama e, tabii bu yatırım tavsiyesi olarak algılamayın lütfen. E, uzun zamandır e, düşen bir trendi var. E, bir toparlanma ihtiyacı var ve bu toparlanma e, için de biraz hacim ve destek gerekiyor ve şu anda bu hacmi daha e, görebilmiş değiliz. Bu, buna dair bir emare de şu anda ortada yok. O yüzden biraz para girişlerinin artması, para girişleri şu anda minimal seviyelerde, para girişlerinin de hacime etki edecek düzeyde artması gerekiyor ve zaten şu anda kağıtların büyük bir çoğunluğu derinlik anlamında e, biraz sığ olduğu için muhtemelen para girişleri etkileyecektir pozitif anlamda diye düşünüyoruz. O yüzden para girişlerini takip etmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde ve aşağı yönlü hareketlerde bu tip bir stratejiyle yolumuza bakmamız faydalı olur. E, şirket olarak baktığımızda bilançosundaki nakit miktarı e, var olan borcun üzerinde. Bu yüzden e, en azından e, Şirketlerin birçoğundaki nakdi problem şu aşamada yakın vadede gözükmüyor. E, likit ve likide çevirebilir varlıklarına baktığımızda fena durumda değil. Yani hani e, şirket e, evet e, bazı değerlerine baktığımızda sıkıntılı ve problemli gözükse de e, diğer taraftan finansal anlamda e, ben biraz rahatım, zamana ihtiyacım var, toparlanabilirim hissiyatı da vermiyor değil ama yatırım tavsiyesi değil tabii bu. Şu anda beş ellilerde fiyatlanırken normalde olması gereken fiyatı sekiz yirmi yedi, sekiz otuz bandında gözüküyor. Yani burada yaklaşık olarak yüzde ellilik bir marj olduğundan bahsedebiliriz. Bu marj illaki hani oraya ulaşacak anlamında e, ya da negatif olsa da o negatif yönelecek anlamında değil. Bu mutlaka piyasa kendi içinde bir yerde bir dengeleyecektir. Hani yüzde elli de dengelemez de yüzde yirmide yüzde otuzda dengeleyebilir ama tabii kendi içinde şirket e, hareket, şirketsel anlamda temel verilere dayanarak bu söylenecek olsa da teknik verilere dayanarak ve piyasanın kendi içinde dengelenme e, sağladığında ilk başta bir satış yiyip daha sonra toparlanma işaretleri de tabii gösterebilir. Bu bir senaryo olarak söylüyorum. Hani bu yönde gelişecek anlamda söylemiyorum. E, teknik kısmını yorumunu çünkü az önce yaptım. Sadece şu anda hani temel anlamda bu verilere illa gidecek anlamında değil. Hani bu arada bir sallantı olsa da e, bir trend olarak e, eninde sonunda oralara ulaşacaktır ama e, önemli olan e, doğru zamanda e, ulaşması tabii ki. İnsanları yoran şey aslında biraz da o zaten. Bu nedenle değerli dostlar öncelikle teknik e, grafiğine baktığımız e, şekliyle e, destek ve direnç bölgelerine dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, diğer taraftan da nakdi gücünün olması bir yandan avantaj. Piyasa sallanırken en az biraz daha dik durabilme şansına sahip. E, grafik anlamda çekilmeler olsa da en azından şirketsel anlamda e, bu dönem biraz onları da takip etmemiz gerekiyor. Konkordatolar vesaire de gelmeye başlıyor çünkü. E, umarım çok uzun sürmez, çok fazla şirketi etkilemez ama e, umarım doğru bir para politikasıyla, doğru bir maliye politikasıyla bunun içerisinde e, rahat bir şekilde çıkarız e, diye düşünmekteyim. E, uygun stratejileri zaten e, şu aşamaya kadar bence evet biraz yorucu olsa da tabana yansımasa da e, makroekonomik e, anlamda yapılıyor diye gözlemliyorum. E, umarım faydalı ve verimli olmuştur değerli dostlarım. Bol kazançlarınız bol bereketli olsun inşallah.